Hush, little baby.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsra. Bugün sizlerle birlikte Karanlık Tarih serimize devam edeceğiz. Karanlık Tarih'te ne yapıyorduk? Korkutucu, ürkütücü geçmişi olan tarihi olaylardan bahsediyorduk. Bugünkü videomuzda da bu sefer bir olaydan değil, tarihi bir olaydan değil, bir masaldan bahsedeceğiz ve bu masalın karanlık tarihinden. Benim gerçekten çocukluğumdan beri korktuğum masallardan biri kendisi Hansel ve Gretel. Ancak Hansel ve Gretel'in bu korkutucu hikayesine geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Kanalıma abone olursanız beni aşırı derecede çok fazla mutlu edersiniz. O yüzden lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, eğer kanalıma abone olup bildirimleri açtıysak başlayalım. bin üç yüz on dört yılında Avrupa'da büyük kıtlık dönemi yaşanmaya başladığında annelerin çoğu çocuklarını terk ediyordu. Hatta bazıları ise çocuklarını yiyordu. Araştırmacılar Avrupa'da yaşanan bu trajedinin Hansel ve Gretel'in ortaya çıkışında etkili olduğunu düşünürler. Hansel ve Gretel masalı bin sekiz yüz on iki yılında Grimm kardeşler tarafından yazılıp Almanya'da yayınlanmasının ardından tam yüz altmış dile çevrilmiş ve bir klasik haline gelmiştir. Oldukça korkutucu olan bu masalda çocukları terk etme, yamyamlık ve cinayet yer alıyor. Ancak bu hikayenin kökeni de en az hikaye kadar, hatta belki de daha fazla korkutucu. Hansel ve Gretel'in hikayesini çoğu kişi biliyordur ancak bilmeyenler için kısaca bir özetleyelim. Hikayemiz aç ebeveynleri tarafından ormanda terk edilmek üzere olan iki tane çocukla başlıyor. Bu aile gerçekten çok fakirdir. O kadar fakirdir ki yiyecek hiçbir şeyleri yoktur ve resmen aç olarak yaşıyorlardır. Ve anne karakteri ya da üvey anne karakteri çocukların kendilerini daha da zora soktuğunu düşündükleri için babalarının aklına giriyor ve çocukları ormanda terk etmesi için ikna ediyor. Ancak Hansel ve Gretel bu planlarını öğrenirler ve ormana gittiklerinde Hansel yere taşlar atar ve babaları onları bıraktığında bu taşları takip ederek tekrardan evin yolunu bulurlar. Bunun üzerine anneleri iyice sinirlenir ve babalarını tekrardan çocukları bırakması için ikna eder. Hansel bu yüzden taş bulamaz ve bu yüzden yanına bir ekmek alır ve ormanda gezerlerken ekmek kırıntılarını yere atar. Ancak ekmek kırıntıları kuşlar tarafından yendiği için tekrardan yolu bulamazlar ve ormanda kaybolurlar. Hansel ve Gretel ormanda yollarını bulmaya çalışırken karşılarına kocaman şekerden yapılmış bir ev çıkar. Çocuklar aç oldukları için adeta eve saldırmaya başlarlar ve resmen evi yerler.
Ancak Hansel ve Gretel'in bilmediği şey ise bu ev yaşlı bir cadı tarafından kurulmuş bir tuzaktı. Yaşlı cadı şekerden yapılmış bu evle çocukları kandırıyor, onları hapsediyor ve onları zorla yemek yedirip şişmanlatarak en sonunda da bu çocukları yiyordu. Hansel ve Gretel burada tutsak kalıyorlar. Birini cadı şişmanlatıp onu yemek için hazırlamaya başlıyor. Diğerini ise bir köle olarak kullanıyor ve evin temizliği gibi bir sürü iş yaptırıyor. Masalın sonunda ise artık son aşamaya geldiklerinde yemek üzereyken çocuğu fırının kapağı açtığında cadıyı itiyorlar ve cadıyı fırının içine atıp orada yanarak ölmesini izliyorlar. Cadının ölmesinin ardından Hansel ve Gretel tekrardan evlerine gidiyor ve evlerine gittiğinde ise ebeveynlerini orada bulamıyorlar. Ebeveynleri ya evi terk etmiş ya da büyük ihtimalle ölmüş, o yüzden evde yapayalnız kalıyorlar ve mutlu bir şekilde yaşıyorlar. Ancak bu hikayenin arkasındaki gerçek olaylarsa hikayedeki gibi mutlu bir sonla bitmiyor. Hikayenin ardındaki olaylara geçmeden önce ilk olarak hikayenin yazarı yani Grimm kardeşlerden bahsedelim. Hansel ve Gretel masalı dediğim gibi Grimm kardeşler tarafından yazılmış bir masal. Grimm kardeşler Alman folklorunu toplama tutkusu içerisinde olan çok iyi araştırmacılardı. bin sekiz yüz on iki ve bin sekiz yüz elli yedi yılları arasında Grimm kardeşler, Grimm masalları olarak bilinen kitapta iki yüzden fazla hikaye yayınladı. Jacob ve Wilhelm Grimm aslında hiçbir zaman yazdıkları bu hikayeleri çocuklara yönelik yazmamıştı. Aksine kardeşler Napolyon Savaşları sırasında Fransa işgali altındaki olan bölgede Alman folklorunu korumaya çalışıyorlardı. Ve Grimm kardeşlerin Çocuk ve Ev Masalları ismindeki kitaplarında ilk baskılarında illüstrasyonlar yoktu. Yani çocuklara yönelik değil, aslında yetişkinlere yönelik yazmışlardı. Bu kitapta dipnotlar bol bir şekilde yer alıyordu. Ayrıca hikayeler oldukça karanlık ve korkutucuydu. Grimm kardeşlerin masalları o kadar evrensel bir çekiciliğe sahipti ki sadece Amerika'da yüz yirmiden fazla baskı yaptı. Bu kitaptaki hikayeler arasında Kül Kedisi Rapunzel, Rumpelstiltskin, Pamuk Prenses, Kırmızı Başlıklı Kız ve tabii ki de Hansel ve Gretel yer aldı. Hansel ve Gretel'in ardında yatan korkutucu hikaye ise şu şekilde. Hansel ve Gretel bin üç yüz on dört bin üç yüz yirmi iki yılları arasında büyük kıtlık döneminde Baltık ülkelerinde ortaya çıkan bir masala dayanıyor. Güneydoğu Asya ve Yeni Zelanda'da yaşanan volkanik aktivite, dünya genelinde büyük kıtlık dönemini başlatacak bir iklim değişikliğine sebep oldu. Bu iklim değişikliğinden dolayı ekinler zarar gördü ve insanlar yiyecek bir şey bulamamaya başladı.
Avrupa'da ise durum çok çok daha korkunçtu çünkü Avrupa'da zaten yetersiz gıda vardı. Bu sebeple büyük kıtlık dönemi başladığında sonuçlar yıkıcıydı. Bu süreçte yaşlılar gençlerin yaşayabilmesi için kendilerini feda ettiler ve açlıktan öldüler. Geri kalansa diğerleri ise çocuk cinayetleri işledi ya da çocuklarını terk ettiler. Aynı zamanda bu dönemde yamyamlık yapıldığına dair kanıtlar da bulunuyor. Estonyalı bir tarihçinin yazdığı Üçüncü Süvari adlı kitapta annelerin çocuklarını yediğinden bahsediyor. İrlandalı bir tarihçi ise bu dönemle ilgili büyük kıtlık dönemiyle ilgili şunları söylüyor. İnsanlar açlıktan o kadar kötü bir duruma geldi ki ölen kişilerin mezarlarını açıp cesetleri çıkarttılar ve kafataslarından etlerini çıkartıp yediler. Ve kadınlar açlıktan çocuklarını yedi. Hansel ve Gretel'in hikayesi ise bu korkunç kaostan doğdu. Hansel ve Gretel'den önce yazılan hikayelerde, daha çok didaktik olan hikayelerde terk edilme ve hayatta kalma üzerineydi. Bu hikayelerin hemen hemen hepsi bir ormanda geçiyor ve ormanı tehlikeli ve sihirli bir yer olarak gösteriyordu. on yedinci yüzyılda İtalyan yazar Giambattista Basili'nin yazmış olduğu öykü Hansel ve Gretel'e oldukça benziyor. Nennilo ve Nennela isimli iki tane kız kardeş var ve bu kız kardeşlerin bir üvey annesi var. Üvey annesi aynı Hansel ve Gretel'de olduğu gibi babalarını ikna ederek çocukları terk etmesini sağlıyor. Bu sefer Hansel ve Gretel'den farklı olarak babası çocuklarına yulaf veriyor ve yulafı atarak gittikleri yerden çocukların tekrardan eve dönmesini sağlamaya çalışıyor. Ancak bırakmış oldukları bu yulaf bir eşek tarafından yeniyor. Yine bu dönemde yazılmış başka bir hikaye var ki gerçekten oldukça korkutucu. Bu masalda yine iki tane çocuk terk edilir, ormana terk edilir ve bu sefer çocuklar yere kül dökerek yollarını tekrardan bulurlar. Ancak eve döndüklerinde çok korkutucu şeyler olur. Üvey anne küçük olan çocuğu öldürür ve kardeşini akşam yemeğini hazırlaması için zorlar. Dehşete düşmüş olan çocuk bu emre itaat eder ancak hazırlarken kardeşinin kalbini çıkarır ve bir ağacın altına saklar. Ve akşam olur, baba eve gelir, yemek hazırlanır, daha doğrusu kardeşi hazırlanır. Ancak babanın bundan haberi olmaz. Ee, kız kardeşi yemeği reddeder ve yemeği yemez. Ancak baba habersizce kendi çocuğunu yer. Yemeği bitirdiklerinde kız kardeşinin yemeğinden arta kalan kemikleri toplar ve onları kalbiyle beraber ağacın içine koyar.
Ertesi gün bir gugu kuşu ortaya çıkar ve bu kuş konuşmaya başlar. Kuş konuşarak kız kardeşim beni pişirdi, babam da beni yedi ama artık ben bir gugu kuşuyum ve artık üvey annemden uzaktayım der. Bunu duyan üvey annesi kuşa tuz atar ve kuş atik bir hareketle üvey annesinin başını gagalayarak onu öldürür. Hansel ve Gretel'e dönecek olursak Hansel ve Gretel hikayesinin ilk versiyonu zamanla değişti. Belki de Grimm kardeşler hikayelerinin çocuklar tarafından okunduğunun farkındaydılar. Bu yüzden hikayeyi birazcık daha değiştirdiler. Hikayenin ilk versiyonunda Hansel ve Gretel'in annesi aslında üvey anneleri değildi, kendi öz anneleriydi. Ancak bin sekiz yüz elli yedi yılında olan basımında hikayede anne karakteri değişerek kötü kalpli üvey anneye dönüştürüldü. Baba karakteri de bin sekiz yüz elli yedi yılındaki basımında değiştirildi. O da daha uysal ve yaptıkları için daha çok pişmanlık duyan bir karaktere dönüştürüldü. Ancak hikaye ne kadar değiştirilip daha az korkutucu yapılmaya çalışsa da bu zamana kadar yazılmış olan en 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 korkunç masallardan biri. Evet, hikayemiz bu kadardı. Hansel ve Gretel benim hem sevdiğim hem de gerçekten çok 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 korktuğum, korkutucu olan bir hikaye. Bunun bir sürü, bu hikayenin bir sürü çevrimi var. Muhakkak filmlerini görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Bir Hollywood yapımı vardı. Bayağı aksiyon dolu bir hikayeydi. Ve Hansel ve Gretel çocuk değildi diye hatırlıyorum. Bunun dışında bir tane de Alman versiyonu vardı. O film gerçekten çok güzeldi ve masala en yakın çevrimiydi bu zamana kadar izlediğim. Gerçekten o film bayağı tüylerimi diken diken etmişti. Hatırlıyorum ki zaten masalın kendisi oldukça korkunç bence. Yani çocukluğumdan beri duyduğum en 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 korkunç masal kendisi. Hansel ve Gretel aynı zamanda da en sevdiğim masallardan biri. Evet, siz neler düşünüyorsunuz Hansel ve Gretel'le ilgili ve büyük kıtlık dönemiyle ilgili? Gerçekten çok çok korkutucu bir dönem. Araştırırken gerçekten tüylerim diken diken oldu. Masalla ilgili düşüncelerinizi mutlaka aşağıya bekliyorum. Bir de eğer araştırmamı istediğiniz bir şey varsa yine aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Ve son olarak videoyu kapatmadan önce kanalıma <laughs> abone olup beni desteklerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.